Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Bir İMKO sakini olarak mevcut yönetimin çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuz şu anda, herhangi bir şey yok. Yani ben de zaten İstanbul'daydım. Biraz önce geldim. Yani bir iki gün önce geldim. Yani hayat normal şekilde devam ediyor.
Ne gibi talepleriniz olur yönetimden hizmet olarak?
Ya taleplerimiz olabilir tabii ki. Yani sonuçta yani şimdi şu an için henüz erken, bir şey söyleyemiyorum yani.
Neler olabilir? Eyvallah.
Evet.
Hemen abime uzatıyorum. Merhaba.
Merhabalar.
Mevcut yönetimin hizmetlerinden memnun musunuz? Neler söylemek istersiniz?
Memnunuz, gayet de memnunuz. İki dönemdir yapıyor. İnşallah bundan sonra da sitemiz için güzel şeyler yapacağına da inanıyoruz. Herhangi bir sorunumuz yok yani.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Peki talepleriniz ne olur? Yani siz eksik gördüğünüz bir şeyler var mı? Sitede şu da olsaydı keşke dediğiniz şeyler var mı?
Vallahi bu orman yangınlarından şey olduğu için burada bir orman yerisi. Yani buranın orman yani yangına korunmak için bir şeyler yapılırsa daha iyi olur.
Önlem tedbir alınsın mı diyorsunuz yönetim?
Tabii önlem tabii itfaiye gelene kadar en azından böyle bir önlem alınırsa çok memnun oluruz yani.
Eyvallah. Harika olur.
Evet.
Güzel bir öneri. Hemen beyefendi uzatıyorum. Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor?
İyidir.
Nasıl bir keyif İMKO'lu olmak?
Uğraş. Büyük bir keyif. Memnunuz. Her hayatımızdan da memnunuz.
Eyvallah.
Emekliyiz.
Yönetimin çalışmalarından, hizmetlerinden memnun musunuz?
Yönetim iyidir. Bazı noksanları var. Onları da seçim günü şeyinde hatırlatacağız.
Gündeme getireceksiniz.
Gündeme getireceğiz. Şunları şunları yaparsanız daha iyi olur diye.
Eyvallah.
Hepsi bizim arkadaşımız, dostumuz.
Eyvallah.
Memnunuz. Çok memnunuz. Evet.
Keşke şu da olsaydı dediğiniz şeylerden nedir? Bir iki örnek verebilir misiniz?
Yani siteyle ilgili mesela sitenin şöyle yönetim de onu düşünüyormuş. Güvenlik mesela güvenlik özel güvenliğe verirse daha sağlam olur.
Yeterli değil mi? Peki dışarıdan her gelen rahatlıkla girebiliyor mu siteye?
Giriyor işte ama yani tanıdıklar mutlaka giriyor da yabancılar da
Referans olup gelip de giriyor yani normalde dışarıdan gelen.
tabii onlar öyle de
Sizin sakinlerden tanıdığının referansını vermesi lazım ki.
mutlaka mutlaka daha şey olması lazım.
Hı hı.
Yani bir böyle üslup altında olması lazım.
Evet.
Her gelen önüne gelen de geçmemesi lazım.
Aynen öyle. Aynen.
Yani memnunuz. Bir de işte ne diyeyim, yangınlardan arkadaşımın dediği gibi korkuyoruz. Bu ülke güzel, bizim memleketimiz.
Aynen.
Bir karıncanın beli incinse üzülürüz.
Aynen.
Çok üzülürüz.
Yani Marmaris yangını yürekleri dağladı yine.
Ne demek yüreklerimiz yanıyor. Yüreklerimiz yanıyor. 2 senedir. 2 senedir.
Aynen.
Hiç yani hiç. Çok teşekkür ediyorum.
İyi bir tatil diliyorum.
Çok teşekkürler. Biz de size iyi gün.
İyidir, teşekkür ederiz. Biz de aynı dileklerdeyiz zaten. Arkadaşlar genelde konulara değindiler.
Eyvallah.
Aynı konuların benzerlerini istiyoruz. Yani ve yönetime de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Hemen Beyefendi pas geçmeyeyim.
Ben misafirim.
Olsun.
Yok, ben bilmiyorum ki ben burayı nereden...
Nerede oturuyorsunuz?
Ben Burhaniye'de oturuyorum.
Ha, oradan buraya misafir gidiyorsunuz.
Bugün misafir çay içmeye geldim.
10 numarasınız. Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Eyvallah. İyi keyifler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. İmkalı olmak nasıl bir şey?
Çok çok güzel bir şey.
İyi mi?
Sokaklara taş atmak da güzel bir şey.
Eyvallah.
Onları duysunlar komşular. Sokaklara niye taş ve çöp atıyorlar sokaklara?
Ha, bak önemli bir.
Onları kullanalım. Onlara bir sesleniyorum buradan.
Evet, harikasınız buyurun.
Bir görsünler yani. Onun için yani İMKO güzel. Ama biz kullanıyoruz o sokakları.
Tabii.
Evi iki yönlü olan vatandaşlar lütfen duysunlar yani.
Aynen.
Duysunlar ki niye bu sokaklara taşlar ve çöpler atılıyor.
Eyvallah. Yönetimin çalışmalarından memnun musunuz?
İMKO güzel. Hepsi de arkadaşımız başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Siz neler söylemek istersiniz?
Söyleyecek fazla bir şey yok. Salih Bey her şeyi izah etti.
Eyvallah.
Zaten cumartesi günü genel kurulumuz var.
Genel kurulumuz var.
Evet, arkadaşlar sağ olsunlar şimdiye kadar görevlerini tamamladılar. O zaman da seçim belli olacak. Devam edeceğiz. Hepsi bizim arkadaşımız.
Eyvallah.
Hepsine başarılar diliyorum.
Başarılar dileyelim. Hemen abimdeyim. Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl bu duygu İmkalı olmak?
Ya İmkol olmak iyi bir şey. Tabii iyi bir yaşam burada yaşamamız lazım.
Eyvallah.
Kaliteli bir yaşam. İyi bir yönetim olursa her şey düzgün olur.
Mevcut yönetimin çalışmalarından memnun musunuz?
Yani daha ekstra, daha güzel olabilir. Daha iyi bir çalışmayla daha kaliteli olabilir.
Talepleriniz olacak genel kurulda. Eyvallah.
Evet, bundan memnunuz. Ama daha kaliteli olursa daha memnun oluruz yani.
Kesinlikle katılıyorum. Doğru söylüyorsun.
Bunun devamını istiyoruz ve yeni kurulda inşallah daha başarılı olurlar.
Eyvallah. İnşallah. Hemen abimdeyim kardeşimdeyim böyle. Pas geçmeyin. Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Merhabalar, nasılsınız? İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Nasıl bir duygu İmkolu olmak?
Gayet güzel bir duygu. Bak efil efil esiyor.
O süper.
Oturuyoruz, oynuyoruz, zıplıyoruz.
Kazalarını. Televizyon baba bak mikrofon var.
Heh. Evet.
Egenet TV, Egenet. Mevcut yönetimin çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuz.
Ne gibi talepleriniz olur? Sizce şu da olsaydı dediğiniz bir şey var mı?
İmarlı alan olup henüz yapılaşmamış alana ben üye kaydederdim.
Diyor.
Dolayısıyla emlak vergisinden muaf olurdum.
Ha, yönetim ödüyor. Sizler tabii katkı veriyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii. 100 küsür kişilik bir alan var. Oraya üye kaydederdim. Dolayısıyla üyeleri bu emlak vergisi yükünden kurtarırdım.
Aynen. İyi bir öneri. Genel kurulda gündeme getireyim bunu.
Tabii getireceğiz.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz efendim?
Efendim buranın daha çok yapılacak şeyleri var.
Nedir eksik olan sizce?
Şimdi
Hemen abim diyeyim. Merhaba. Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Nedir yönetimin sizce var mı?
Burada ben yönetim şu anda mevcut yönetiminden çok memnunuz.
Keşke şu da olsaydı dediğiniz şeyler.
Ama eksiklerimiz var. Bu eksikliklerin yapılması için yönetimin plan projelerine uygun olanlara okey diyeceğiz.
Eyvallah.
Bu yönetim de şeyden geçerse genel kuruldan yapılacak işler yapılır.
Aynen öyle.
Evet. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Hemen beyefendi diyeyim.
Abi tamam, ben bir şey söylemiyorum abi.
Tamam baba. Sıkıntı yok.
Siz de süpersiniz.
İmkolu olmak nasıl bir duygu?
Süper, iyi.
Evet.
<laughs> Memnunuz ya.
Belli yüzünüzün ifadesinden çok keyiflisiniz.
Böyle olunca daha iyi oluyor.
Aynen bakın. <laughs> Ne oldu? 10 numara. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. Peki mevcut yönetimin çalışmalarından ve hizmetlerinden memnun musunuz?
Başka seçenek yok.
Niye yok? Yeni adaylar varmış.
Yani bir şey diyemiyorum.
Eyvallah, sağ olun. Hemen abim diyeyim.
Efendim.
Mevcut yönetimin çalışmalarından ve hizmetlerinden memnun musunuz?
Ellerden geleni yapmaya çalışıyorlar. Memnun sayılırız.
Eyvallah. Hemen abim diyeyim. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Mevcut yönetimin hizmetlerinden ve çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuz.
Eyvallah.
Memnunuz.
Keşke şu da olsaydı ya da olmalıydı dediğiniz şeyler var mı?
Onu genel kurulda söyleyecekmişiz.
Söylersiniz, tamam. Hemen beyefendiye uzatayım. Merhaba.
Evet, yönetimin çalışmasından memnunuz. Yöneticimiz de yanımıza geldi.
Hoş geldiniz.